Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca sağ alttan çan işaretine tıklayarak videolardan anında haberdar olabilirsiniz. EYT ile ilgili önemli gelişmelerle karşınızdayız. Takipte kalın. Doğru haber için videoyu sonuna kadar izleyin. İyi seyirler.
Yaşa takılanlar için uygun formülü bulun demiş ve görevlendirme de yapmış. Gönül Hanım, hoş geldiniz TGRT Ana Haber Bülteni'ne.
Merhaba Ekrem Bey, hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederim. Size sürpriz oldu mu bu gelişme? Bekliyor muydunuz?
Bu gelişmenin olması için çok çaba sarf ettik esasında. Her gün Cumhurbaşkanımızın özel makamından randevu talebimizi gerçekleştirmiştik derneğimiz olarak. Tabii ki güzel bir gelişme oldu bizim için.
Evet, sürpriz değil, üzerine çok uğraştık, çok çalıştık dediniz.
Evet, evet.
Gelelim işin en önemli kısmına, şu formüle. İşin uzmanı sizsiniz. Biz EYT'lileri ve SGK'yı mutlu edecek o formül acaba nasıl olacak?
Tabii ki bizim 8 Eylül 1999 öncesinde bir kazanılmış hakkımız var diyerekten biz bu yola çıktık. Bu görüşme sonucunda da bir kapının aralanmasıyla, Cumhurbaşkanımızın talimatıyla ve oluşturulan komisyonla bizlerin de dahil olduğunu düşünerekten bu komisyondaki çalışmalara istiyoruz ki yeni bir mağduriyetler yaratılmadan Sosyal Güvenlik Kurumu'nun verileriyle bu mağduriyetin giderilmesini istiyoruz biz Ekrem Bey.
Peki, formül üzerine çalışacağız. Bize soru sorulursa elbette fikirlerimizi söyleyeceğiz diyorsunuz.
Evet,
Biraz daha açayım meseleyi.
kesinlikle.
Şimdi kendi üzerimden sormak isterim.
Buyurun.
Benim emekliliğime 3 yıl var.
Evet.
Bana seni erken emekli edelim ama emekli maaşını 4000 lira değil de 3500 lira alacaksın diyebilirler mi?
Evet.
Çünkü ben maaş kesintisine hayır diyorum. Siz ne dersiniz?
Bizler de kesinlikle hayır diyoruz. Bu karşılıklı görüşmeler sonucunda gerçekleşebilecek bir sonuca ulaşacak. Hayır dememizdeki sebep de şundan. Aylık bağlanma oranlarının bizlere emeklilikte yaşa takılanların hak gaspı kadar aylık bağlanma oranları maaş mağduriyeti yarattı. Bugün emekli olacak arkadaşımıza 1000 lira, 1,5, 1500 lira arasında bir maaş bağlanıyor ve burada asgari ücret 2020 lira iken Bu bağlanacak maaşın neresini kesecekler? Çok merak ediyorum. Biz böyle bir kesinti talebinde bulunmayacağız. Ortak çözüm üretmek anlamında, yeni mağduriyetler yaşatmayacak anlamında bir çözüm isteyeceğiz Ekrem Bey.
Peki devam edelim. Çözümde en önemli mesele hak kaybının olmaması, burada netleştik. Kırmızı çizgimizde bu dedik. Bunu biraz daha açalım. Esnemememiz gereken, EYT'lilerin esnemeyeceği olan, kırmızı çizgileri olan konuları bir alt alta sıralar mısınız?
Şimdi bu bir kazanılmış haktır dedik.
Hak.
Bizim evet haktır dedik. Bizimkisi bir hak mücadelesidir dedik. İşe girişte bize tanınan şartlar neyse bunun gerçekleşmesi anlamında verdiğimiz bir mücadeledir. Ya da 2008 yılında çıkan aylık bağlanma oranlarıyla %70 ortalamada bir maaş hesaplaması varken %28'lere düşürülmesiyle insanca yaşanır bir maaşın bağlanması anlamında bizim çizgilerimiz bundan oluşuyor. Yani baştan da söylediğim gibi eğer bir çözüm uygulanacaksa bunun hakikaten yeni mağduriyetler yaşatmaması lazım. Çünkü 20 yıldır bu mağduriyet süre geliyor. Mücadelemiz 10 yıldır, 12 yıldır sürüyor ve bu yaşanacak mağduriyetlerde zaten biz hem ekonomik hem sosyal hem de psikolojik olarak tüketilen bir toplum olduk bu yasadan kaynaklı.
Evet.
İkinci bir mağduriyet gerçekten kaldırabileceğimiz bir durum olmaktan çıkacaktır Ekrem Bey.
Peki hacimsel olarak baktığımızda emeklilikte yaşa takılanlar 4 milyonları bulan insan. Bizler bu ülkenin vatandaşları çalışmış, üretmiş, 8 bin gün, 10 bin gün çalışmış insanlarız.
Evet.
Sizce tahmininize ve tecrübelerinize göre elbette 4 milyonun birden hemen emekli olacak gibi bir durumu yok.
Evet.
O yıllara göre dağıtım, acaba o şartlar nasıl belirlenecek? 3 yıl, 7 yıl, 10 yıl kalanlar. Kafanızda netleşen bir fotoğraf var mı?
Şimdi bizim geçmiş zamanda yaptığımız çalışmalar tabii bu konuyla sayımızla ilgili Çalışma Bakanlığımızdan derneğimiz adına bilgi edinme yasasıyla bir yazıyla talepte bulunmuştuk. Fakat o yazıda kamu kurumlarına ve üniversitelere verilmek üzere onun haricinde başka bir kuruma verilmeyecek şeklinde bir yazıyla karşılaştık. Vekillerimiz bu konuda soru önergeleri verdi. Cevap, sayımız bazında net bir sayımız yok. Fakat en son bizim çalıştığımız sosyal güvenlik uzmanı arkadaşımızın veriler üzerinden giderek sayımızın 5 milyona ulaştığını söyledi.
Bugün bu yasa çıktığı zaman bir anda 5 milyona yakın arkadaşımız emekli olmayacak.
Hı hı.
350-400 bin yıldan yıla değişen bir rakamla emekli olacak arkadaşlarımız var. Bizim sayımızın fazlalığı zaman zaman 6 milyon olduk, 7 milyon 200 olduk. Bizi ilgilendiren kısım 8 Eylül 1999 öncesi girişleri.
99.
Evet, buradaki sayımız önemli. Ama buradaki girişler nedir? İşte staj numarası alınmıştır 99 öncesi ama 2000 sonrası çalışma hayatına başlamıştır.
Evet.
Bunu kenara koyuyoruz. Vefat etmiştir, hak sahiplerine maaşları bağlanmıştır. Yani bu soruları sayıya ulaşabilmek adına çoğaltabiliriz. Ama en önemli nokta bizim sayımızı kat ve kat ve bunun üstüne de maliyet eklenerek fazla gösterilmesi çok etik bir şey değil. Bizi ilgilendiren kısım 8 Eylül 1999 öncesi girişleridir.
Geriye dönük olarak haksızca işletilen 99'daki o yasa. Peki toplumda bu konuya soğuk bakanların, sıradan insanlar diyelim, hiç yetkili ve etkili demeyelim.
Evet.
Ya genç yaşta emeklilik mi olur?
Evet.
Millet de çok fazla istiyor bunlar da diyebilirler. Lütfen onları ikna eder miyiz hep birlikte? Biz aslında özel bir ihtimam, özel bir torpil ya da tavassut istemiyoruz değil mi?
İstemiyoruz. Kesinlikle istemiyoruz. 38 yaşında emekliliği bizler de onaylamıyoruz.
Asla.
Bizim geldiğimiz kesinlikle, çünkü en verimli çağdasınız bu anlamda. Çok daha fazla alın teri dökebilecek yaştasınız. Bizim geldiğimiz yaş aralığımız şu an 45-50 yaş aralığında. En büyük yaşadığımız sıkıntılarımızdan, yaştan dolayı özel şirkete gidiyorsun. Bu artık bizim sloganımız oldu. İş istiyorsunuz, diyor ki hayır sen yaşlısın.
Ya.
Devletimize gidiyoruz, devlet kurumunda iş ilanlarında 35 yaş şartı var.
Ya.
Biz 50 yaşına merdiven dayamış insanlarız ve bize deniliyor ki hayır sen emekli et dediğimizde hayır sen gençsin deniliyor.
Gençsin.
Öyle bir arada kalan bir topluluk olduk ki yukarı gidiyorsunuz bu anlamda cevap alıyorsunuz, aşağı iniyorsunuz bu anlamda cevap alıyorsunuz ve bu insanlar artık toplumsal bir sorun haline gelen insanlar. Çünkü ekonomisi bitik arkadaşlarımız var.
Ya.
Çalışma hayatın, çalışmak isteyenler var, istiyoruz ama iş bulma imkanımız maalesef böyle yaştan dolayı. Artı
Evet.
İşsiz kalan arkadaşlarımızın genel sağlık sigortası. Ekrem Bey, 28-30 yıldır prim ödemiş arkadaşlarımız bugün hastaneye gittiği zaman 75 lira genel sağlık sigortası primi ödemek zorunda kalıyor.
Zorunda.
Niye? Yani primde, bizim yatırdığımız primde hastalık ve malulük primi var mı içerisinde?
Var.
Var. 30 yılımı ben boşuna mı ödemişim? Yani boşuna mı devletime evet sizinle bir sözleşme yapıyorum. Bu sözleşme sonucunda bana taahhüdünüz diyor ki sizi bu şartları tamamladıktan sonrasına emekli edeceğim. Ama üçüncü bir yaş şartı geliyor, şart geliyor.
Evet.
2 ila 17 yıl arasında öteleniyor ve sizin ödediğiniz 28-30 yılın hiçbir önemi